Hadi basket yap bakalım Eymen.
Buradan ne?
At bakalım. Ama bak orada şey var. Basket potası var. Gel bak bakalım.
Ama bunda
Gel bak bakalım. Ay orada rengarenk toplar da var Eymen. İçine yat bakalım, yatabilecek misin? Ne oldu? Sinek bir şey olmaz ondan oğlum. Hadi sen geç içine yat bakalım.
korktu.
Evet kaçtı. Ablaya da bakalım mı?
Bakabilirsin.
Ha? Yeliz. Başın dönmüyor değil mi?
Evet, dönüyor.
<laughs> Dikkat et. Eymen'e bakayım hemen. Bir sana bir Eymen'e. Eymen. Topları mı atıyorsun? At bakalım. Hadi mavi top hangisi? Eymen mavi top hangisi? O kırmızı. Olmadı. Mavi top hangisi? Mavi al bakalım. O ye- <laughs> yeşil o. O yeşil. O mavi. Evet buldu Eymen maviyi. At bakalım. Attın mı? Oo, kaydırağı attı Eymen. At bakalım.
Kaçını atacağım önce? Ay!
At bakalım kaydırağı.
Ama konuşuyor.
Hani? Dikkat et, dikkat et. Eymen bak burada da çok güzel oyuncaklar var. <laughs> Eymen burada da çok güzel oyuncaklar varmış. Bak. Çık bakalım.
Hey, içine çek.
Tamam. Çi- çıkıyorsunuz zaten. Hadi bakalım. Çekiyorum hepinizi.